Hemen ilk soruyla başlayalım. Amerika Başkanı Joe Biden'ın resmen göreve başlamasıyla Türkiye-Amerika ilişkileri de yeni bir döneme girdi kuşkusuz. Siz de Biden döneminde Amerika-Türkiye arasında hangi başlıklar öne çıkıyor? Siz bu başlıkları nasıl sıralarsınız?
Olay başlıklar yine Trump yönetiminin son dönemine de damga vurmuş olan S-400 CAATSA yaptırımları konusuyla devam edecek. Listenin başında tabii ki o geliyor. Onun yanı sıra daha önce ta Obama dönemine kadar uzanan Trump yönetiminde de Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Başkan Trump arasındaki yakın ilişkiye rağmen giderilemeyen bir takım sorunlar var. ABD'nin Kuzey Suriye'deki PKK ile bağlantılı YPG ile ilişkisi, Fethullah Gülen'in Türkiye'ye iade edilmemesi gibi sorunlar bu dönemde de devam edecek diyebiliriz.
Şimdi ilişkilerin yönünü ve geleceğini tarafların YPG ve S-400 sorularının da yer aldığı 5 başlıkta bir sürü başlık var aslında ama öne çıkan başlıklar sizin aktardıklarınız aslında. Politikalar ve anlayışlar belirleyecek demek yanlış olmaz. Bu noktada Senato'da bu Dışişleri Bakanlığı onaylanan yeni Antony Blinken ismi kuşkusuz öne çıkıyor. Senato Komisyonu'nda yaptığı sözde müttefik açıklaması çok tartışıldı Türkiye'de de. Siz yıllardır burada olan bir Türkiye uzmanısınız, ilişkileri biliyorsunuz. Blinken ismi de Washington'da tanınan bir isim. Biden, Bill Clinton yönetiminden beri. Nasıl yorumlarsınız bu sözleri? Antony Blinken Dışişleri Bakanlığı döneminde hangi konular öne çıkacak gibi görünüyor?
Şimdi Blinken'in Türkiye ile ilgili çalışmaları Clinton döneminde Türkiye sorumlusu olarak Beyaz Saray'da çalışmasıyla başladı. Ondan sonra Senato Dış İlişkiler Komitesi'nin idare amiri olarak da doğal olarak Türkiye'yi yakından takip etti. Sonra Beyaz Saray'da Biden'ın yanında Milli Güvenlik Danışmanı, sonra da Dışişleri Bakanı'nda Dışişleri Bakanı, Bakan Yardımcısı olarak çalışması kendisine bayağı geniş bir tecrübe sahip olma imkanı verdi. Şimdi 19 Ocak'taki yaptığı konuşma, sorulara verdiği cevaplar aslında Biden yönetiminin Türkiye'ye yönelik dış politikasının ilk resmi açıklaması oldu. Ondan önce spekülatif bir şekilde şöyle olacak, böyle olacak diye hepimiz düşünüyorduk. Şimdi bundan sonra ortaya çıktı. Birincisi Senato'yla çok yakın bir şekilde Senato ve tüm Kongre'yle çalışacağını belirtti. O da önemli. Zira Kongre'nin devreye girmesiyle geçen sene F-35 programı bitirilmişti. Türkiye'nin katılımı sonlandırılmıştı. Bu sene de yine Senato'nun, özellikle Senato'nun baskısıyla Trump istemeye istemeye CAATSA yaptırımlar uygulamaya mecbur kalmıştı. Burada Blinken'ın o ettiği söz önemli bir söz.
Uzun bir süreden beri Washington'da hem demokratlar hem de cumhuriyetçiler arasında özellikle Kongrede Türkiye'ye yönelik acaba cidden bir ittifak söz konusu mu aramızda deniliyordu. Erdoğan-Trump diyalogu bunun üstünü, bu büyümekte olan bir çatlağın diye tanımlayabileceğimiz sorunun üstünü örtmüştü. Şimdi o kalktı. Önümüzdeki dönemde Biden, Trump, Erdoğan ilişkisini o kadar yakın olmayacağını göz önünde tutarsak, Blinken'ın çizdiği bu çizginin ilişkilerde kısa bir vadede iyileşmenin, sorunlar giderilmezse iyileşmenin zor olacağını gösteriyor.
Bu noktada şimdi Blinken ismi biraz biliniyor belki ama ilk siyah ve asker kökenli savunma bakanı Lloyd Austin'i de biraz açacak olursanız diyelim. CENTCOM komutanıydı, Orta Doğu'yu yakından tanıyor, Amerika'nın asker çekmesi, IŞİD'le mücadele konularında ön saflarda yer almış tecrübeli bir isim. Brett McGurk'ün de önemli bir rol aldığını biliyoruz Biden yönetiminde. Bu iki ismi değerlendirecek olursanız nasıl okumalı Türkiye bu iki ismi?
Şimdi Austin'in CENTCOM başkanı olarak özellikle Kobani konusundaki Türkiye, ABD'nin Kobani olayları esnasında YPG direkt silah sağlamasının yarattığı o sorun esnasında CENTCOM başkanıydı ve o operasyonun yöneticisi olmuştu. Tabii doğal olarak da YPG ile ondan sonraki ilişkilerde de önemli bir rol oynadı. Bunun bu konudaki görüşlerinin ve tabii icraatının bir kenara konulması gerekecektir. Zira ABD'nin kısa vadede YPG'den vazgeçmesi mümkün olmadığı için Türkiye ile ABD arasındaki ilişkinin ona rağmen sürdürülmesi gerekecektir. Austin eminim mevkidaşı Akar'la bir diyalog, yakın bir diyalog sürdürecek. Fakat yine de bu Orta Doğu uzmanlığı ve Orta Doğu'daki icraatlarını not etmek gerekiyor. McGurk'e gelince, McGurk tabii daha alt seviyede bir görevli. Beyaz Saray'da çalışacak. Siyaset belirleyici bir konumda değil. Fakat yine de Türkiye ile ABD arasındaki özellikle YPG konusunda sorun yaratmış olan bir isim olduğu için onun da yapacaklarına ve onun önerdiklerinin ne dereceye kadar yukarıdan tasvip görüp görmeyeceğine bakmamız gerekecek.
Sayın Alirıza, şimdi CAATSA yaptırımları söz konusu, yaptırım tasarıları zaten mevcut. Siz de değindiniz programın başında. Biden yönetimi Türkiye ile yeni ilişkiler kurulması bakımından yaptırımlar şeklinde mi ilişkilerin başlaması gündemde? Yeni yaptırımlar bekliyor musunuz daha doğrusu özetle? Türkiye-Amerika ilişkilerinde nasıl bir başlangıç olur yeni dönemle birlikte eğer böyle ilerlerse süreç?
Şimdi unutmayalım, Biden yönetiminin öncelikleri Covid ve ekonomi. Bu iki konuda da Kongre ile çok yakın çalışması gerekecek. Kongre, Senato'da biliyorsunuz 50-50. Temsilciler Meclisi'ndeki demokrat çoğunluk da eskisine nazaran daha daha küçük bir çoğunluk. O yüzden Kongre'nin dış politika konusundaki görüşlerini kale almaya mecbur kalacak. Onlar da olumsuz. Yani şu son 4 yıl içindeki en önemli faktör bence Türk-Amerikan ilişkilerinin bozulmasında Kongreye desteğin Kongrede çökmüş olmasıydı. Bu böyle devam ederse Biden yönetiminin hareket marjı pek de geniş olmaz. Biden'ın CAATSA yaptırımlarına devam edeceğini sinyalini zaten Blinken 19 Ocak'taki oturumda belirtmişti. Zaten son ulusal savunma bütçesine giren maddeye göre S-400'ler Türkiye'de olduğu sürece CAATSA'nın kalkması mümkün değil. O yüzden Biden'ın ben bunu kaldırdım, sen onu yaparsan ben de bunu ona göre hareket edeceğim demesi biraz zor. Yeni bir sayfa doğal olarak her başkanla açılır. Fakat geçmişten kalan sorunların, ki başta S-400 konusu var, ona rağmen yepyeni bir sayfa açılıp da yani tabiri caizse sıfırdan başlamak biraz zor olacak.
Zorlu bir süreçle başlıyor anladığım kadarıyla Biden yönetimi ve Türkiye ilişkileri. Libya, Doğu Akdeniz gibi konulara yönetimin bakışının nasıl olmasını beklersiniz değinecek olursanız?
Libya'nın pek öncelikli bir konu olacağını sanmıyorum. Zira Biden 2010'da Gaddafi'ye karşı ABD'nin de giriştiği operasyona karşı çıktığını biliyoruz. Pek maceracı bir dış politika yanlısı değil. Doğu Akdeniz'e gelince orada Yunanistan'la Kıbrıs Rum tarafıyla Pompeo döneminde Trump'ın Türkiye ile yakın ilişkisine rağmen genişleyen bir ilişkisinden bahsedebiliriz. Buna İsrail'de katarsak ki İsrail hem Kıbrıs Rum bölgesiyle hem de Yunanistan'la yakın ilişki içinde. Bir de Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı'nı üstlenmek üzere olan Menendez'in özel bir ilgisi var bu konuya. Ya Doğu Akdeniz konusunda ABD'nin bir takım girişimleri olabilir. Bunların da Türkiye açısından pek olumlu olacağını sanmıyorum.
Sayın Alirıza, son olarak önümüzdeki 4 yıl belki Senato'daki dengelerin değişeceği 2 yıl diyecek olursanız nasıl bir Türkiye-Amerika ilişkisi beklentisi özetlersiniz? Çalkantılı mı olacak?
Allah iyimser olmak için kısa vadede pek elimizde veri yok. Özellikle Menendez'in başkanlığındaki Senatör Dış İlişkiler Komitesi 19 Ocak oturumunda belirttiği gibi yönetime Türkiye konusunda baskı yaparsa, ki olumsuz bir baskıydı, ve Biden yönetimi de buna karşı değişik bir siyaset oluşturmazsa önümüzdeki dönemde bir takım sorunlar çıkacak. En üst düzeyde Trump-Erdoğan ilişkisi kadar yakın bir ilişki mümkün olmayacak. Onun altındaki kurumların mevcut sorunları mümkün mertebe idare edip de pozitif faktörü öne çıkarabilirlerse daha rahat belki bir döneme geçebiliriz ama kısa vadede sorunlar devam edecek.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bülent Alirıza, Uluslararası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi CSIS Türkiye Programı Direktörü yayınımıza katıldı, sorularımızı yanıtladı.